Kolesterolünüz sağlıklı beslenmenize rağmen sürekli yüksek mi? Gece yarısı saat 2-4 gibi aniden uyanıyor musunuz? Sağ tarafınızda dolgunluk hissi var mı? Kan B12 seviyeleri yüksek, D vitamini düşük mü? Aniden öfke ve kızgınlık atakları yaşıyor musunuz? Tiroid testleriniz normal ama yine de yorgunluk hissediyor musunuz? Kan şekeriniz dengesiz mi? Özellikle karın üst bölgesini içeren yağlanma ve kilo alımı yaşıyor musunuz? Cildinizde kolajen kaybı fazla mı? Kol ve bacak kaslarında incelme var mı? Yağlı yemeklerden sonra şişkinlik hissi ve yapışkan gayta çıkarıyor musunuz? Evet ise bunların hepsi karaciğerinizde bir sorun olabileceğinin göstergesi olabilir.